Kankilerim hepiniz oyuncu çift günlüğüne hoş geldiniz. Kebap Simülatörü yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün Ayşo Reis'le birlikte artık Adana, Urfa kebap ve döner tezgahımızı açmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Aşkım aşkım o kafandaki ne ya?
Ben de sen gibi, senden daha iyi hatta aşçı olduğum için artık kafama bu şapkayı taktım.
Her o şapkadan takan usta olsaydı gülüm. Ey yavrum ey, bak şuradaki dayı bile usta olurdu, anladın mı? Gel takip et beni, insanlar sırada bekliyor.
Öyle düşünüyorum. Aşkım ben de öyle düşünüyorum. Sen kafana takmışsın ama aşçı olamamışsın. Ne yapacağız onu?
Selamünaleyküm. Yeğenim ne yaptın? Etrafı temizledim. Aferin sana. Masaları falan da düzgün sil. Bak kırıntı mırıntı görmek istemiyorum. Şimdi aşkım aşkım. Menüyü ayarladım. Hızlıca domates çorbasını yapmamız gerekiyor. Ama öncesinde benim Adana Urfa kebap yapabilmem için bir kıyma makinesi almam gerekiyor.
Burada kokmuş bir şey var aşkım. Sen al da ben şu kokmuş biberi alamıyor muyum ya?
Ya Ayşo'cum Allah aşkına kokmuş biber ne? Vay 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 arkadaşlar, kıyma makinemizi şöyle şu köşeye koyalım. Artık burada var ya öyle acılı Adana kebap yapacağım ki. Hey yavrum hey. Bir adet de döner makinesi alıyoruz. Ama döner yapabilmemiz için on beş level olmamız gerekiyor. Birazdan oluruz herhalde. Nereye koyayım? Şurası iyidir. Gülüm şimdi seni markete yolluyorum. Et alıyorsun. üç dört tane al. Kuyruk yağı al. Biber al. Sarımsak al.
Tamam aşkım, hemen gidiyorum.
Hadi git gel gülüm. Ben de burada domates çorbasını yapayım ki arkadaşlar menümüze şimdiden koyduk ki insanlar sırada bekliyor. Öğle yemeği arasına çıkacaklar birazdan. Yemeklerin olması lazım. Bunu at. Bunu şuraya koy. Şunu da koy. Sütümüzü döküyoruz. Tereyağımızı da döktük. Ne atıyorduk bir de buraya? Bundan. Zınk yerleştirdik.
Aşkım etleri getirdim. Sarımsak almaya gidiyorum.
Tamamdır hayatım benim.
Biber var değil mi? Almama gerek var mı?
Biberimiz al iki üç tane daha ya. Kuyruk yağı aldın mı sen?
Aldım. Et de aldım.
Helal olsun. Şimdi arkadaşlar etimizi şöyle ince ince jülyen jülyen doğruyoruz, tamam mı? Bu işin püf noktası bu. Doğradıktan sonra efendim ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kıyma makinemizin hemen altına bir adet şöyle büyük bir kase. Bundan yerleştirilebiliyor mu? Yok. Karıştırma kasesi be gülüm ya. Tamamdır, bunu buraya koyuyoruz. Kıymamızı çekmeye başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Çorbamız yanmasın da. Tamamdır. Çorbamızı şöyle dökelim. Tüpümüzü de kapatalım arkadaşlar. Dükkanımız yanmasın. Aman diyeyim. Domates çorbasını servis ettik. Şimdi hızlıca Urfa'mızı da yapalım.
Aşkım sana bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle reis tabii ki.
Acilen bir dondurucu almamız lazım. Şu etlerle sebzeleri ayırmamız lazım bizim.
Allah Allah. Bir o eksik daha.
Ama baksana her şey üst üste.
Tamam gülüm yap, ne diyeyim ben sana.
Bızdırta ne yapıyor? Burada bütün işi ben yapıyorum.
Zırto etrafı temizlemekle meşgul şu anda ama pek temizlediği de söylenemez.
Nereyi temizliyor ya? Malzemeleri ben almışım gelmişim.
Kuyruk yağımız neredeydi?
Yerleştirmeyi ben yapıyorum. Dolaba koydum.
Bu Ey şu niye bana söylemeden dolaba koyuyorsun? Kuyruk yağı dolaba girmez bu arada, biliyor muydun bunu?
Nereye girer? Dondurucudan aldım kasaptan.
Dört parçamızı attık. Şimdi acılı olsun arkadaşlar. Normalde tarifte üç tutam yazıyor ama ben bunu beşe çıkaracağım şöyle. He? Tamam mı?
Birazcık da tuz koyalım. iki, üç. Tamam. Bunu şöyle kıllı ellerimle terimi akıta akıta
Ay. Ya aşkım Allah aşkına mide bulandırma.
yoğuruyorum. Niye ya?
Kim alır onu öyle yaparsan?
Niye yoğurmuyor la bunu? Şişe mi geçirmemiz gerekiyor acaba? Ohohoho! Tamam, yoğurdum bile. Şu şurada bir kalsın. E şu bana ne alman lazım biliyor musun? Çıra alman lazım. Çıramız yok.
Çıranı yakayım aşkım, o zaman çıramız olmuş olsun.
Biliyordum böyle bir espri yapacağını. Aşkım hadi koş.
Ya aşkım bak ben o zaman git dondurucu bul, dondurucu bul.
Allah aşkına.
Şu sebze meyveleri ayıracağım, ben çıra alırım. Hadi git dondurucu al, bir tane koy oraya.
Buzdolabından çıra çıktı ya. Kafayı yersin. Vallahi bu Ayşe'nin işi yani. Başkasının işi değil. Al gel.
Hayır senin işin. Yemin ederim senin işin.
La yemin etme, benim niye işim olsun gülüm.
Kömür de var mı? Kömür de alayım mı?
Kömür de al. İkişer tane al.
Emredersin.
Pişti mi la bu? Tamam, çok güzel. Bak nar gibi pişmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu işin püf noktası bu. O arada sarımsağımızı da kesip şöyle ikiye bölelim. Tamamdır. Bunları da bir güzel közleyelim. Biberimizi de közleyelim. Böyle servis etmemiz gerekiyor. Oh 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 maşallah.
Ben vallahi fıttıracağım. Ben delireceğim aşkıma.
Niye gülüyorsun?
Ya bana dondurucu alır mısın?
Al gülüm. Sana alma diye mi var?
Nereden alınıyor? Nereden alınıyor? Söyle.
Ulan yanlışlıkla sarımsakları da buraya koyduk arkadaşlar. <laughs> Tüh be. Neyse öyle kalsın. Bu da pişti.
Bir şey yanıyor.
Ne yanıyor? Allah.
Ne bileyim ben.
Şunu şöyle şurada bırakalım. Haydi bismillah. Urfa kebabımızı da servis ettik. Pişirme niye bu kadar kötü? Ee, neyse. Kimileri böyle sever. Canım artık dükkanımızı açalım zırttı. Niye açmıyorsun dükkanı? Buyurun efendim buyurun. Dayıcım bir Urfa kebap yapmışım. Tam ağzına layık. Hadi. Siz niye gelmiyorsunuz beyefendi? Öyle uzaktan uzaktan bakmayın. He, buyurun.
Gel bakayım mini dondurucu.
Patates pişti. Hadi oğlum et sen de ne pişmez şeysin. Allah! Oğlum bu oyun bug'lı ya. Vallahi bug'lı arkadaşlar. Ters çeviriyorum. Közün içine düşüyor anasını satayım.
Mis mis mini dondurucu aldım, süper.
Biberimiz de pişti. Ben hızlıca...
Şimdi aşkım benden ne istiyorsun söyle bakayım.
Vallahi ben her şeyi yaptım. Bu saatten sonra senden hiçbir şey istemiyorum.
Tamam o zaman ben de etleri şuraya koyuyorum. Artık böyle düzenli.
Urfalarımız... Aa sen et dondurucusu mu aldın?
Küçük dondurucu aldım. Sebzeler bir yerde olacak, etler bir yerde.
Yani ne gerek vardı ki? Bak tabak rafımız boş diyor oyun bize. Tabakları hani yıkasan çok güzel olacak.
E aldığın işçi niye yıkamıyor?
Lan sen de bir işe yaramıyorsun ha. Vallahi döveceğim bunu ha.
Her işi Ayşe Reis yapsın. Maaşı da Ozurtu alsın.
Bir kömürü, çırayı falan şöyle çekmeceye dizsen daha güzel olmaz mı?
Diz o zaman. Her şeyi ben mi yapayım? Bak etleri diziyorum.
Aman bir de yani her şeyi ben yapmam demesi yok mu ya? Şey, ne yapıyorsun sen şu anda aşkım, hiçbir şey yapmıyorsun ha.
Aşkım nasıl yapmıyorum? Bütün malzemeleri ben aldım geldim sana. Bulaşıkları yıkadım. Bak et dolabı aldım, dolapları dizdim.
Oho!
Daha ne yapayım la ben?
Allah bunu buraya düşürdük. Neyimiz bitti? Oğlum antrikotu hangi ara bitirdiniz lan? Ay şu antrikot ver.
Hemen. Aldın mı aşkım?
Aldım aldım.
Ne istiyorsun başka? Söyle bana, ben artık sana yardım edebilirim. İşlerim bitti.
Patates getir reis.
Hemen. Hemen şefim.
Patatesi de doğra sana zahmet.
Hemen. Çıkın önümden lan.
Tabakları da yıka gel ha. Ellerim bulaşıklı bulaşıklı anasını satayım millete yemek servis yapıyorum ya.
Buyur aşkım patates. Atayım mı bunu size?
Al gülüm çık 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 etler yandı çık. E şu oh, tamam çok güzel oldu. Şunu al buraya koy. Biberimiz de pişti. Bitti mi Urfa kebabımız, bitmemiş. Kalsın şimdilik burada. on iki level olduk. Çok güzel. E şu tabak alıyorum şuradan hızlıca.
Ben de yıkadım tabak yeni. Çok güzel.
Etimiz pişti.
Çok hızlıyız.
Şöyle hızlıca baharatlayalım.
Başka bir isteğin aşkım?
Aslında şu biberi şu. Ay şöyle bir tane biber koyar mısın ateşe?
Hemen.
Tamam, biberimiz de pişsin arkadaşlar. Şu an dükkan tıkırında gayet güzel ilerliyoruz gülüm.
Yerleri de ben siliyorum. Şunu kov ya, boşuna maaş alıyor.
Vallahi billahi adam akıllı. Keşke Antep'ten Mantep'ten bir usta getirseydik be.
Var ya, tek yaptığı şey on saat sonra tabakları toplamak. Başka da bir işe yaramıyor. Bak seni gebertirim ha.
Ayşe'cim şimdi büyük usta olmanın en büyük özelliklerinden biri güzel tavuk şiş yapabiliyor olman, anladın mı? Şimdi tavukları güzelce ne şişe geçireceğim arkadaşlar. İyi seyredin şimdi. Nasıl geçiriliyor la bu? Tamamdır, geçirdim. Şimdi bunların aralarına da kuyruk yağı geçireceğim arkadaşlar. Kuyruk yağımız nerede burada? Ayşe izlesene biraz ustanı reis, bir şeyler kapman lazım.
Aşkım ben yapayım mı? Ben öğrendim.
Sen ne öğrendin Allah aşkına ya? Bunu geçir.
Hadi deneyelim.
Bunu da geçir. Abicim muhteşem oldu ya. Bakın şimdi koyacağım.
Sen ne yapıyorsun ya öyle?
Bunu çeşnilememiz lazım ama. Şöyle bir dakika. Üç tutam bundan. Niye dökmüyor lan? Aa.
Ben halledebilirim. Bundan dökmemiz lazım aşkım, çık.
Ayşe dökemezsin reis. Niye diyeceksin?
Bak dökülüyor.
Artık şişe geçirdik. Ayşe kırmızı biberle soğanımız var değil mi bizim?
Kırmızı biberle soğan mı? Soğan yok.
Çabuk koş koş Ayşe. Soğanı da pişirmemiz lazım burada. <laughs> Nasıl koşuyor?
Geliyorum hemen.
<laughs>
<laughs> Aşkım yere domates düşmüş. Üstüne basıp kayma sakın.
Tamamdır reis, problem. Bak tavuk şiş bekliyor. Abicim bekle, birazdan ayarlıyorum. Pişiyor. Kokusu şu an burnumda değil mi? <laughs> Oğlum gel şu bulaşıkları yıka zırt o. Aa kız da gidiyor.
Ulan şu dükkanda bir bana bir şey yapmadın aşkıma. Bir şiş, bir tavuk şiş, ne bileyim bir döner.
Allah. Sana her gün yapıyorum evde zaten. Ayıp ediyorsun ha.
Ulan eve gittiğimiz mi var? Bütün gün çalışıyoruz.
Soğanımızı da şöyle pişirdik mi? Ohoho, cızbız.
Al aşkım, soğanları niye yerden almadın? Al sana soğan.
Ay tabak tabak getir. Büyük tabak çabuk.
Çabuk getirdim. Al aşkım.
Biberimizi ekliyoruz arkadaşlar. Soğanımız da şu anda pişti pişecek. Tavuk şişimiz de hazır gibi. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Şişten çıkarıp müşterilere hazır hale getirdik. Soğanımız da pişti.
Az pişmiş seviyor bazıları. Tavuk şişin en büyük özelliklerinden biri nedir? Az pişmiş yenmesi arkadaşlar.
Bak bu domatesi kim yere atıyor abicim, başlayacağım ama. Abla bu domatesi görmüyor musun, üstüne basıp geçiyorsun. Geç.
Nimettir abla, nimettir. Buyurun. E şu müşteriler her zaman baş tacıdır. Lütfen düzgün konuş müşterilerle.
Ya zırto.
O kadar beğendi ki tabağı yaladı ya. on dört level olduk. Arkadaşlar dönerci Geblo iş başına çıkacak birazdan. Bu ne standı lan böyle? Çay ocağı diyor. Sen ne diyorsun?
Aşkım o iş benden sorulur. Biliyorsun bak çayı ne kadar sevdiğimi.
Ee, nereye koyalım çay ocağımızı?
Buraya.
Şöyle.
Gel bak getir buraya.
Zık! Oğlum üç bin liraya çay ocağı aldım. Paramız kalmadı şu.
Ne diyorsun? Aşkım çaylar.
<laughs>
Çaylar benden. Hadi bakayım. Ben markete gidip çay almam gerekiyor sanırsam.
Ulan yemeklerimiz bitmiş. Hemen şunu da servis edelim. Oha, ısısı eksi yüz mü? Ee, bu dünden kalmış yemek olabilir. Neyse, yapacak bir şey yok.
Bu çayı çözmem lazım. Markete gidip çay alayım.
Yemekten sonra çaylarımız ücretsizdir. Saygıdeğer müşterilerim.
Ya ücretsiz değil. Ücretli.
Oğlum yemekleri hiç beğenmediler ya. Abicim dünden kaldı, idare edin ben. Ziyan olmasın. Çöpe gitse daha mı iyiydi şimdi? Gözünüzü sevdiklerim.
Aşkım çay yok. Herhalde dükkanda çay bitmiş. Rize'den söyledik, gelecekmiş yarına.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bence bu otomat gibi bir şey biliyor musun? Yani millet yemeğini yedikten sonra buradan gelecek, para karşılığında çay alacak. Bedavaya bize gelir sağlayacak gülüm. Haydi gidelim yatak kalkak ablacığım, kapattık dükkanı, hadi çıkın artık be. Oğlum sen manitan mı lan bu? Hadi Ayşe ben çıktım, kapattım dükkanı.
Çay ocağını buraya koydum. Hadi gidelim.
Haydi gidelim. Yarın da Allah'ın izniyle et dönere başlarız arkadaşlar. Güzel bir gün olur yarın.
Karnım acıktı. Hadi yap bakayım bir şeyler.
Ödemeniz gereken borçlar vardı. Şu bankanın borcunu ödeyelim de iki yüz elli dolar da gitti. Yani kazandığımız parayı şeye gidiyor, borca gidiyor. Ben anlamadım bu işten.
Paraya bak paraya. Gene paramız kalmadı gün sonu.
Bir et döner satmaya başlayalım gülüm. yüz elli gramı iki yüz lira, sen biliyor musun?
Aşkım önce şunu kov bak. Bütün para buna gidiyor. Bir iş de yapmıyor. Ben yapıyorum zaten diyorum sana ya.
Şimdi menümüze ne ekleyelim? Tavuk şişi ekleyelim. Urfa kebap ekleyelim. Bugünlük sadece bu ikisini satalım bence. Hızlı hızlı level alırız. Şimdi kıymamız varmış. İki günlük kıymayı kullanıyoruz ama hadi hayırlısı. Evet, ateşi yak hayatım. Haydi.
Hemen.
Bu arada kıyma makinesinden ben bir kıyma geçireyim. Tamamdır, kıyma makinemiz de çalışıyor. Kuyruk yağımız nerede? Bunun içine kuyruk yağı eklememiz gerek. Bunu kesiyoruz arkadaşlar.
Aşkım.
Yaktı mı reis?
E niye yanmıyor? Kömür de attım, çıra da attım.
Yani şu çakmakla da yakman gerekiyor ve çıra atmamışsın.
Çıra attım.
Atmamışsın reis.
Allah Allah. Attık diyoruz.
Ya gülüm benim.
Al bak atıyorum. Ha, şimdi yaktım. Oo, çok çıra yiyor bu ya. Hii, bak soğan kokmuş dışarıda. Eyvahlar olsun. At çöpe.
<laughs>
Burada durunca ben çay alıyorum buradan, bak bakayım.
Ya sen ne yapacaksın çayı şimdi? Allah aşkına senin çay içme zamanın mı?
Çay içesim geldi sabah sabah.
Tavuk şiş yapsana bir, nasıl yapıyorsun Allah aşkına bir yap.
Ben hemen.
Önce bak tavuk şişlerini kes, şişe geçir. Daha sonra önce bir baharatla istiyorsan şöyle.
Ben yaparım, sen karışma.
Evet, kestikten sonra baharatlayamıyorsun işte, sıkıntı yok.
Aha taktım işte mis.
Lan şeyi de tak, kuyruk yağını tak ona, ne yapıyorsun?
Oradan. Dur.
<laughs> Takarız ya. Nerede kuyruk ya? Aha burada.
Onu da kesip gülüm, onları da şişe geçir. İlk siparişimiz hazır. Eleman aç kapıları ardına kadar. Dışarısı tertemiz koksun.
Patates de koyacağız mı onun yanına?
Patates değil de tavuk şişi yanına gidiyor biliyor musun? Soğan gidiyor.
Yeşil biber, kırmızı biber, soğan da getiriyorum.
Soğan dilimle gülüm. Ayşe inşallah tavuk şişini ben kontrol etmem buyurun efendim. Sen kontrol et ki sen koy.
Eyvah yanıyor. Ee, yanlış yaptık.
Çevir gülüm. Lan ne yapıyorsun?
Bir dakika.
<laughs>
Çevireceğim. Çok güzel pişmiş. Nar gibi kızarmış. Yeterli.
Gözün önünde soğan yanıyor, biber yanıyor. Burada gülüm. Tabak gel buraya koy. Hayatım ne yapıyorsun?
Tabağım nerede? Ya bir çık. Ama kafam tabağım nerede?
<laughs> Allah Allah. Bu var ya piştiyse benim adım da Usta Geblo değil.
<laughs>
Çakma Geblo olacak anasını satayım. Bu pişmedi reis. Al.
Pişti. Yanıyordu aşkım. Vallahi o pişti pişti.
He. yüzde otuz beş pişmiş gülüm. Bunların iyice pişmesi gerekiyor ya.
Ya ama benim kafamı karıştırıyorsun ayağımın altına. Git sen müşterilerle ilgilen, ben de yemekleri yapayım.
Tamam bir daha tavuk şiş yap bakalım nasıl yapıyorsun.
Eyvah yapamam. Tavukla kuyruk yağı yok. Çık.
Hadi koş git al gel arkadaşlar. Hadi on beş level olalım artık ben. Gözünü sevdiğimin oyunu olalım da ben döner kesmek istiyorum.
Sırf döner kesmek için mi?
Tabii canım ya.
Soğan da yok değil mi? Soğan da yok tabii.
Abilerim ablalarım bir daha bekleriz. Aa çayını içiyordu lan adam. Lan keşke parayı hemen almasaydım valla.
Yemin et.
İçti gitti. Bu kim lan öyle A T M'den para çekiyor? Selamünaleyküm. Bize yok mu bir şeyler? Gel bizim dükkanda harca paralarını.
Adam emekli maaşını çekiyor. Sen ne yapıyorsun adamla ya?
Sen ne diyorsun Ayşe, burada bir dükkan var elli bin dolar.
Boş ver o dükkanı şimdi. Bunu işlettik. O dükkan mı kaldı?
Ben var ya burayı satın alırım üç yüz yirmi metrekare. Ulan var ya paraya bir bulayım ilk işim o dükkanı satın almak olacak. Seni de kovacağım oğlum.
Şiş nerede?
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden. on beş level olduk Ayşe. Bu tavuk işini buzdolabına at öncelikle. Şimdi ben günü bitiriyorum. Yarın büyük gün. Ödemeniz gereken.
Aşkım dur, malzemeleri koyalım. Çürür yoksa.
Aynen. Tabağa da koy.
Bekle aşkım, bak bir sürü malzeme var. Vallahi çürür. Çok para verdim, para da yok.
Oğlum dükkan masrafları ne ya böyle ya? Tamam. Eksik bir şeyimiz kalmadı. Şu zırtolardan para... Oğlum parayı ver. Verdi. Ayşe bak çayını iç. Ayşe bak bak.
Demek çalışıyormuş.
<laughs> Afiyet olsun kral. Eyvallah. Hadi Ayşe ben günü bitiriyorum reis.
Ulan adam yemeğini yiyordu.
La bırak zıkkım yesin.
<laughs>
Şimdi nerede abi bizim et döner?
Ben gittim bile aşkım.
O ne lan? Ayşe görevli mi gelmiş?
Aşkım. Gene ceza. Ceza yazdı bize. Ulan biz ne yaptık?
Ne yaptık oğlum?
Tertemiz her yer ya.
Ne yaptık? Ne, neyine ceza yazıyor? Bir dakika ya. Ne, neye yazmış ki cezayı? Dışarıda hiçbir ürünümüz var mı? Ben sana bir şey, şu biberden yazdı.
Yok.
Abi biz biberi bug'a girmiş arkadaşlar.
Ama o biber gitmiyor.
Alamıyoruz ki. Yani oyun bize durmadan ceza kesiyor. Ayıptır ya. Allah ayıptır.
Bilerek yapmışlar zaten.
Neyse ateşi yak gülüm benim.
Yakıyorum aşkım. Tabakları yıkadım.
Lan var ya arkadaşlar. Ustalığımızın on beş olması lazımmış. Bizim ustalığımız on bir.
Ben şu anda ne yapacağım biliyor musunuz? Eti döner makinesine geçireceğim. Sadece döner makinesiyle bakışmak istiyorum ya. Kendim yemek için pişiriyorum.
<laughs>
Yani şu müşteriler yiyemeyecek ama biz yeriz en azından. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar.
Oy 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 nar gibi kızardı.
E bizim döner kesme bıçağımız nerede gülüm?
Aa burada aşkım, bununla keseceğim.
Neyle? Oh şiş Allah aşkına.
Yok alacağım, bekle bekle, ben sana alacağım, gördüm onu ben.
Vallahi bütün moralim sıfır ya. Bu bölüm müşterilere döner veremedik ya. Neyse ben yemek için...
Aşkım sana bir hediyem var.
Heh. Getir bakayım gülüm. Kılıcımı getir.
Al bakalım.
Bir ustanın en büyük kılıcı, en değerli şeyi budur arkadaşlar. Hey yavrum hey. Aa! En sevdiğim şeyi yapıyorum lan şu anda. Bak yaprak döner.
Bana da kes aşkım, karnım acıktı zaten.
Vallahi kendimize yaptık ha. Oo! Ulan var ya böyle ısırasım var bunu ya.
<laughs> Sakin ol yavrum. Al şu tabağı doldur bakayım ben yiyeyim.
Ne? Nereye kayboldu? Bıçağım.
Nereye attın?
E şu bir yere at. Ha buraya koymuş. Ulan var ya korktum arkadaşlar. Tamam tamam.
Oyun birazcık da bug'lı. Şu tabağı doldursana hadi yiyeyim ya.
Tabağı mı doldurayım? Ey şuna baksana.
Neye bakayım?
<laughs> Ya kömür oldu.
Aha ben bunu kime vereceğim biliyorum. Allah zırtı öğlen yemeği. Hiçbir işe yaramıyor zaten.
Neyse. Arkadaşlar döner tezgahımızı aldık mı? Aldık. Kıyma makinemizi aldık. Çay ocağımızı aldık. Daha ne alalım canım? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yaprak dönerleri de artık bu bölümlük biz yiyeceğiz. Diğer bölümlerde artık müşterilere ikram edeceğiz. Kankiler videoyu beğendiyse ve devamının gelmesini istiyorsa ne yapsınlar gülüm?
Like atsınlar. Kanalımıza abone değillerse abone olup da bildirimleri açsınlar. Ayşe Reis de onlara döner kessin. Hadi bakayım.
Bir gez bakalım nasıl kesiyorsun Allah aşkına.
Bak kestim ya.
Bir daha kes.
Bak. Bak.
Ece yok.
Ver bakayım bıçağı.
Ha bıçağı al kes.
Al.
Oh. Haydi kankiler görüşmek üzere.
Oo.